3 Halil Ürün bugün konuğumuz.
Eski Konya Büyükşehir Belediye Başkanı, eski Konya Milletvekili ve AK Parti Kurucular Kurulu üyesi Halil Ürün, 24. dönem AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Halil Ürün'le iş insanı Halil Ürün, KONTV ekranlarında yayınlanan Ayşegül Şencan'ın sunduğu Gündem Özel programına konuk oldu.
Umarım bugün Halil Ürünleri karıştırmam.
Ramazan sohbeti tadında gerçekleşen programda siyaset ve Konya konuşuldu.
Derdimiz kendimiz olalım.
Konya'nın Türkiye için belirleyici bir şehir olduğunu belirten eski Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Halil Ürün, şehrin manevi mimarlarından olan Hasan Hüseyin Varol Hoca'nın ebediyete uğurlanmasının ardından Hasan Hüseyin Hoca ile anılarını anlatırken duygulu anlar yaşadı.
Şimdi söz açıldı, bir hatıramı nakledeyim onunla alakalı.
Lütfen, buyurun.
Zaman zaman böyle bir araya geldiğimizde, hatta kendisini evinde ziyaret ettiğimde bile, başkanlığım döneminde de kendisine okuttum. Sağlığı yerindeyken. Hiç kırmadı yani. Ve sadece böyle bir Kur'an okuyucusu değil, aynı zamanda bir aksiyon adamı. Konya belirleyici bir argüman oldu her zaman için. Yani Konya çeşitli dönemlerine ben tabii şahitlik ettim.
Ettiniz.
Bütün o dönemlerin hepsinde Konya nereye parmağını uzattıysa, nereye işaret ettiyse orası iktidar sorumluluğunu aldı üzerine.
Afyonkarahisar Milletvekili Halil Ürün de Afyonkarahisar'ın tarihte Konya ile güçlü bağlarının olduğunu, kültürünün, yemeklerinin benzediğini, bir kültür kardeşliği bulunduğunu söyledi.
Afyonkarahisar Selçuk Beyliği zamanında buraya bağlı, Selçuklu'ya bağlı. Kültürü de çok yakındır Afyon'un Konya'ya. Bu açıdan Afyon zaten birleşik yani Konya ile. Bunu arz etmek isterim. Hocamla tanıştık. Tabii hocam her zamanki gibi son derece böyle muhabbetli, mehabetli, nasıl söyleyeyim, içten samimi yaklaşımıyla gönlünü fethediyor. Kim olursa olsun. Halil Ürünleri konuşacaksak iki Halil Ürün'ün de hayatındaki en önemli şey siyasi mücadeledir.
İş insanı Halil Ürün ise her alanda hem Türkiye'nin hem de Konya'nın menfaati için çalışmaya devam edeceklerini ifade etti.
Ülkemizin menfaatini her şeyin üstünde tutan, hiçbir şekilde dış müdahalelere pabuç bırakmayacak yönetimler istiyoruz.
Bravo.